Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun marketine bakacağız 2. Bu arada videoya geçmeden önce bir şey soracağım. Böyle tatiliniz iyi gidiyor mu, kötü mü gidiyor? Bunu da yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim. <coughs> Aranızda bu arada Melon Playground oynayan varsa yazsın. Çünkü ben de severim, güzel oyun. En sonunda bakacağız karakterlere. Yüklediğim. Bir de aramızda YouTuber falan var mı? Onu da sormak istiyorum. Bunu da yazın yine. Ana yanmayın. Poppy Playtime 4'te çıkan karakter. Pardon, pardon, pardon. Elimin ayarına tüküreyim ben. Heh, geldim. Arkadaşlar, bir sonraki videoda ne yükleyeyim sence? Yukarıya çık. Arkadaşlar, bakıyorum. Bu yüzden sesim çıkmıyor. Onu da söyleyeyim. Hadi lan, parama kıyıyorum. Bunu alacağım. Aldım. Arkadaşlar, bugün burada 3 tane alacağız. Bu sefer ne alayım? Hatta bugün de 2 tane alayım ya. Arkadaşlar, şu korkunç değil mi? Baksanıza. Şu 500 dolarlık karakter.
Şunu da yüklemek istiyorum. Reklamlı. Arkadaşlar birazcık reklam uzun sürecek. Bekleyelim. Arkadaşlar bir de şey var. Nokia 33 çok güçlü bir telefondur. Bunu da söyleyeyim. PUBG Mobile. Mobil. Reklam bitiyor. Şurada Seconds yazıyor. R I Seconds. 2, 1 ve 0. Hadi. Arkadaşlar yüklenecek. Çıktım. Yüklendi. Şimdi ne ekleyelim? Arkadaşlar düşünüyorum. Şunu ekleyelim. Güzel durdu.
So many toilets. Oh no, he is here.
Brr brr patapim.
Not today. Not easy. Guys, what are you doing here? Ooh. What if I... <laughs> Here, take this. <laughs> Oh, what does this thing do? Oh, okay. Hey, you. What? Oh, no!
Arkadaşlar böyle ses duyuyorsanız annem kahve yapıyor şu anda. Onu satıyor. Videonun sonunda içebilirim. Çünkü ondan sonra video bitiyor.
Heh. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi ilk Spiderman. Bunun kanına bakalım. Bıçakla. Kesin kırmızıdır ya. Ben dedim. Şimdi de şu oyuncunu. Bayağı gerçekçi yapmışlar ha. Adamınki de kırmızı lan. Bunun kanı kesin şeydir ya. Oyuncaktır. Bunun kanı yoktur lan. Ben demiştim. Bir de şöyle bir şey de yapabiliriz. Arkadaşlar bunları sevdiyseniz moddan indirebilirsiniz. Güzeller. Ben beğendim. Ne? Kolum koptu. 9999 bay bay.